Merhaba, Fırsat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Yarın başlayacak olan A yüz bir yirmi altı Aralık Perşembe kataloğunu inceliyoruz. Videoya başlamadan önce, marketlerin resmi kataloglarından gerçek ürünleri sizlerle paylaşıyorum. Kanala abone olup bildirimleri açarak güncel kataloglardan haberdar olabilirsiniz. İlk sırada, tuzluk ve baharatlık çeşitleri, on iki lira. Emaye Pişir Sakla Tencere, iki yüz kırk dokuz lira. Nero İkiz Balık Tavası, dört yüz yirmi dokuz lira. Emaye Sos Tavası, on altı santimetre, yüz doksan dokuz lira. Kulplu tepsi, otuz yedi santimetre, kırk dokuz lira. Dekoratif metal ürünler, her biri, altmış beş lira. Paşabahçe petite kapaklı servis tabağı, yirmi altı santimetre, iki yüz yetmiş dokuz lira. Galata çay bardağı, altılı, yüz yirmi dokuz lira. Pratik basmalı el rondosu, iki yüz kırk dokuz lira. Borcam çok amaçlı kase, dokuz yüz cc, seksen dokuz lira. Borosilikat renkli kulplu kupa, elli beş lira. üç yüz altmış derece dönebilen organizer, yetmiş dokuz lira. Lav katlı cam sunumluk, seksen dokuz lira. Hascevher altı parça tencere seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. Cam saklama kabı, dört yüz on beş cc, yirmi iki lira. Desenli seramik pasta tabağı, on altı santimetre, otuz beş lira. Kiwi dijital göstergeli termos, iki yüz altmış dokuz lira. Emaye saklama seti, üçlü, dört yüz kırk dokuz lira. Kahve bardağı, on iki lira. Desenli matara, yedi yüz elli cc, elli dokuz lira. Pompalı termos, bir nokta sekiz litre, iki yüz doksan dokuz lira. Dubai çikolata kalıbı, on bölmeli, otuz dokuz lira. Nova su bardağı, üçlü, yüz dokuz lira. Bambu kapaklı borosilikat yağlık, bir litre, yüz doksan dokuz lira. Bambu kesme tahtası, üçlü, iki yüz on dokuz lira. Cam kase, iki yüz otuz cc, on altı lira. Dönen bambu sunum tablası, yüz doksan dokuz lira. Ahşap mutfak gereçleri, kırk dokuz lira. Kız çocuk süpersoft pijama takımı, iki yüz elli dokuz lira. Silikon tepsi tutacağı, yirmi beş lira. Silikon servis gereçleri, yirmi beş lira. Kilitli saklama kabı seti, üçlü, doksan beş lira. Ekose masa örtüsü, elli dokuz lira.
Renkli saklama kabı, altılı, yüz yirmi dokuz lira. Ece Airfryer pişirme kağıdı, on altılı, yirmi beş lira. Ece Kürdan, dört yüzlü, on sekiz Türk Lirası elli kuruş. Seldur üçlü Golyat Fiş, doksan dokuz lira. Kadın oduncu ekose gömlek, üç yüz kırk dokuz lira. Erkek oduncu ekose gömlek, üç yüz kırk dokuz lira. Çocuk ev botu, seksen beş lira. Kadın termal tayt, yüz yetmiş dokuz lira. Kadın lakarlı süper soft mont, üç yüz kırk dokuz lira. Çizgili klozet takımı, iki yüz kırk dokuz lira. Silikon nihale, yirmi beş lira. Erkek çocuk süper soft pijama takımı, iki yüz elli dokuz lira. Erkek soket çorap, üçlü, kırk beş lira. Çocuk softel mont, üç yüz doksan dokuz lira. Doğal kapı süsü, üç yüz doksan dokuz lira. Bulaşık süngeri askısı, on beş lira. Düzenleyici kutu çeşilteri, yirmi lira. Kadife askı, beşli, seksen dokuz lira. Keçe çekmece düzenleyici, dörtlü, yüz doksan dokuz lira. Pasta mumu, yirmili, on beş lira. Seldur iki metre üçlü priz, iki yüz otuz dokuz lira. Kadın ev botu, doksan dokuz lira. Penti kadın termal külotlu çorap, yüz yetmiş dokuz lira. Kağıt düzenleyici ikili set, kırk beş lira. Kozmetik organizeri, beş yüz yetmiş dokuz lira. Kılıflı sıcak su torbası, kırk dokuz lira. Hometek dikey ısıtıcı, bin dört yüz doksan dokuz lira. Sinbo halı koltuk yıkama makinesi, iki bin yedi yüz doksan dokuz lira. English Home Multi Blender seti, bin beş yüz doksan dokuz lira. Philips buharlı kazanlı ütü, dört bin üç yüz doksan dokuz lira. Philips elli beş inç dört K Ultra H D Smart L E D T V, yirmi iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Kiwi Waffle makinesi, dört yüz doksan dokuz lira. Aprilla saç kurutma makinesi, dört yüz doksan dokuz lira. Pafu Sando ikili katlanır yataklı koltuk, yedi bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin epilasyon seti, dört yüz doksan dokuz lira. Goldmaster Fiyaka şarjlı saç ve sakal şekillendirici, dört yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin boyun masaj aleti, yedi yüz doksan dokuz lira.
Volta V S M elektrikli motorlu bisiklet, on yedi bin dokuz yüz doksan lira. S E G iki yüz kırk iki litre buzdolabı, dokuz bin dört yüz doksan dokuz lira. S E G on iki kilogram çamaşır makinesi, on dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G yedi kilogram çamaşır makinesi, sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. S E G altı programlı bulaşık makinesi, dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Arzum şarjlı dikey süpürge, altı bin dokuz yüz doksan dokuz lira. on ve otuz iki inç H D Android on üç Smart L E D T V, dört bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Pierre Cardin erkek bakım seti, sekiz yüz doksan dokuz lira. P P büyük boy valiz, yedi yüz doksan dokuz lira, P P orta boy valiz, altı yüz doksan dokuz lira, P P kabin boy valiz, beş yüz doksan dokuz lira. P P makyaj çantası, iki yüz yetmiş dokuz lira. Piranha kablosuz klavye mouse set, dört yüz doksan dokuz lira. Reeder S yirmi üç Pro Max cep telefonu, dört bin iki yüz doksan dokuz lira. Piranha Bluetooth kulaklık, üç yüz doksan dokuz lira. Toshiba elli inç dört K Ultra H D Android T V, on üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira. A yüz bir yirmi altı Aralık kataloğu bu şekilde olacak. Diğer market kataloğları için abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.